Arkadaşlar tekerin boyu yani yarıçapı 5 santim. İki tane tekerin merkezleri arasındaki mesafede 40 santim olduğuna göre bu araba bu eğimli bölgeden aşağı doğru inerken tam orta noktasından buradaki tümseye takılıyor. Şimdi burada bir geometrik şekil var. Onu bir gösterelim. Öncelikle tekerlerin merkezinden bir tane doğru çekiyorum. Bu arada şurası dik olmak zorunda. Bunu burayla birleştirelim. Şöyle. Buraya çektiğimde burası da dik olmak zorunda. Şuralar dik arkadaşlar. Burası da dik, burası da dik. Tekerin yarıçapı 5 olduğundan dolayı şu uzunluk 5 olacak. İki teker arasındaki mesafe 40 olduğundan ve tam orta noktadan takıldığından dolayı burası 20 olacak. Yine burası 20 olacak. Burası da 5 olacak. Şimdi burada iki tane açı var. Bunlar birbirine eşit. Üçgenler çünkü birbirinin aynısı. Ben buradaki açıya x dersem buradaki açı da x olacak. Ben bu geometrik şekilde dışarıya tekrar çizeceğim arkadaşlar. Şimdi şekil gördüğünüz gibi bu arkadaşlar alfanın kosinüsünü soruyor. Şöyle yapacağız. Bir kere ben burada alfa artı x artı x'in 180 olduğunu biliyorum. Yani 2x artı alfa ifadesinin 180 olduğunu biliyorum. Alfayı buradan çekersem 180 eksi 2x gelir. Burada cos alfayı sorduğu için her tarafın kosinüsünü alıyorsunuz. Cos alfa buradan 180 eksi 2x geliyor. Önce şöyle bir yazalım. Kosinüs içerisinde 180 eksi 2x. Bu ifadenin de eksi cos 2x olduğunu biliyoruz. Çünkü 180'de isim değiştirmez ama önüne eksi alır. Kosinüs 2x ifadesinde yarım açıdan açmam lazım. Şuraya tekrar yazalım. Kosinüs alfa eşittir. Eksi parantezinde kosinüs 2x'i de 1 eksi 2 sin kare x şeklinde açıyorum. Sinüs x'i de arkadaşlar şuradaki üçgenden bulacağım. Mesela x'in karşısı 5, hipotenüsü 20 olduğundan 5 bölü 20'den 1 bölü 4 yapıyor sinüs x. Karesi de 1 bölü 4'ün karesi de 1 bölü 16 yapacak. Yani şu işlem şöyle geliyor. 1 eksi 2 çarpı 1 bölü 16 geliyor. Buradan düzenlerseniz 1 eksi 1 bölü 8 parantezin içerisi 1 eksi 1 bölü 8, burası da 7 bölü 8 yapar. Yani cevabımız eksi 7 bölü 8 olacak. Anlaşılmayan bir yer varsa yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.